Oysa ki sosyal belediyecilik bu değildir, bundan ibaret değildir. Sosyal belediyeciliğin iki boyutu var. Bir, sosyal yardımlar, iki, sosyal projeler. Sosyal projelerin sürekliliği vardır. Yaptığın bir sosyal proje o kentte 100 yıl, 200 yıl hizmet eder. Oysa ki yaptığınız gıda yardımı, kırtasiye ve benzeri şeyler bir defada yaparsınız, biter gider. Tabii ki bunu da mutlaka yapmalı. Ama bunu yaparken belediye bütçesini buharlaştırmadan en doğru bir şekilde kullanıp sosyal projeler yaşama geçirmektir. Örneğin bizim yaptığımız kültür merkezi harika bir sosyal projedir. Çünkü biz toplumcu belediyeyi savunuyoruz. Biz kamucu belediyeyi savunuyoruz. Anlayışımız da budur. Eğer toplumcu belediyeyi savunuyorsak yaptığımız bir proje toplumun tümüne hizmet vermelidir. İşte kültür merkezi şu anda yalnız Yenişehir'e değil, Mersin'in tümüne hizmet veriyor. Gene bileceğiniz gibi geçmişte geldiğimde ilk 1,5 senede fuar merkezini yaptım. O günkü belediyenin bütçesiyle, küçücük bir bütçesiyle fuar merkezi bugün belediyenin bütçesi kadar bir değere sahiptir. Arsasıyla ve üstündeki yapısıyla birlikte. Tabii bunun yanı sıra yaptığımız projeleri gazeteci olarak sizler çok daha iyi biliyorsunuz. Kısaca konuşacağım için yaptıklarımı değil de yapacaklarımı söylemek istiyorum. Ben şunu iddia ediyorum. Belediyelerin bütçeleri son derece iyidir. Gelirleri son derece iyidir. Bir gün İçişleri Bakanı Müsteşarını ben ziyaret etmiştim Zekeriya Şarbak'ı zamanında. Bir evrakım vardı, takip ediyorum. Ben çok iyi biliyorum ki başarı takiple mümkün olur. Onun için ben işimi takip ederdim. Zekeriya Şarbak kibar bir insandı. Çay ikram etti, beni oturtturdu, sohbet etti. Bana dedi ki belediyelerin durumu çok kötü, bütün belediyeler borçludur dedi. Onun için biz belediye gelirlerini arttırmanın yollarını arıyoruz dedi. Hayır efendim dedim, belediyelerin bütçeleri son derece iyidir dedim. Gelirleri son derece iyidir. O kadar iyidir ki belediye başkanına yasaların verdiği görevleri yerine getirmeye yeter, artar, kentin ve kentlinin ihtiyaç duyduğu başka projeler de yapılabilir. Nasıl dedi? Yenişehir Belediyesi'nin yaptığı gibi dedi. Bu gerçekten çok doğrudur. Eğer bir yerde para buharlaştırılmıyorsa bu mümkündür. Para buharlaştırılıyorsa belediye borçlu olur, hiçbir şey de üretemez. Bazı belediyeler böyle midir? Maalesef böyledir. Şimdi bunları böyle söylerken ben göreve talip olduğumda tabii yarım olan bir sürü şey var. Benim geçmişte düşündüğüm bir sürü proje var. Eğer beni seçerseniz, tekrar gelirsem o belediyenin bütçesiyle olağanüstü projeler yaşama geçireceğimden emin olun. Örneğin burada İstanbul Harbiye'de olduğu gibi ya da Bursa'da, Balıkesir'de, Denizli'de, İzmir'de, Ankara'da, diğer büyük şehirlerde olduğu gibi 3000 kişilik bir auditorium, yani açık hava tiyatrosu yapacağız. Bu memlekette 8 ay dışarıda açık havada etkinlikler yapılabilir. Peki böyle bir yer var mı? Yok. Dünya çapında bir sanatçı gelse bizim yaptığımız kültür merkezinin salonu 1500 kişilik. Oradaki gelir o sanatçının ücretini karşılamaz. Onun için böyle sanatçılar gelmezler. Mersinlerde böyle bir sanatçılar izleyemezler. Ben geldiğimde kesinlikle yukarıda stadyumun orada Yenişehir Belediyesi'nin 21 bin metrekare alanı var. Orada 3000 kişilik bir açık hava tiyatrosu mutlaka yaşama geçirecek. Burada hanım gazeteciler için söylüyorum ben. Güçlü bir sanat merkezi yapacağız. 48 atölyeden oluşan, drama salonu olan, sergi salonu olan, sanatçı kafeteryası olan, Macit Özcan tesislerinin güneyinde belediyenin arsası var. Orada bunu gerçekleştireceğiz. Bunun yanı sıra düşünebiliyor musunuz? Bizim opera balemiz var Mersin'de, bir kent tiyatromuz yok. Böyle bir şey olamaz. Böyle komik bir şey olamaz. Gene o yukarıda arsasını belirlemiş durumdayız. Bir kent tiyatrosu yapacağız. Bu kent tiyatrosunu yaparken öyle klasik bir tiyatro yapmayacağız. Zaha Hadid gibi bir mimarı örnek alarak, Zaha Hadid Allah rahmet eylesin, aramızdan kaç sene önce ayrıldı gitti. İranlı bir mimar, yeni bir mimari akımın öncüsü, konstruktivizmin öncüsü, o tarzda hazırladığımız, avan projesini yaptığımız bir kent tiyatrosunu yaşama geçireceğiz. Bu kent tiyatrosunda yerel sanatçılarımız var, tiyatro sanatçılarımız var. Onlar burada tiyatro yapacaklar. Tabii ki ulusal ve uluslararası boyutlarda da tiyatrolar gelecek. Burada hep birlikte izleyeceğiz. Sanata önem vermek gerekir. Niye önem vermek gerekir biliyor musunuz? Belediyelerin görevi o beldenin insanlarını mutlu etmektir. İşte sanat da insanı mutlu eder. Onun için sanata önem vermek gerekir. Kültüre önem vermek gerekir. Tabii burada ben şu anda bir seçim konuşması yapmaktan öteye bu yemeği beraber yerken akşam akşam sizlere hoş geldin diyebilmek için bu mikrofonu da elime aldım ama her nedense mikrofon da elimize geçince biz de duramıyoruz. Bir şeyler söylemeden de olmuyor yani. Ben şundan eminim, sizler geçmişimi biliyorsunuz siyasi olarak, belediye başkanı olarak icraatımı biliyorsunuz, benim kamucu olduğumu, benim toplumcu olduğumu çok iyi biliyorsunuz. Ama bunun yanı sıra bana efendim İbrahim Genç sosyal bir adam değildir. Ya kardeşim, sosyal adam olmak nasıldır bir belediye başkanı?
Sağda solda dolaşıyorsan, belediyede çok bulunmuyorsan, işinin başında değil çalışmıyorsan, orada burada çay içiyor, düğünlerde halay çekiyorsan, tabii ki mutlaka gidilecek her cenazeye gidiyorsan, ben de gidiyorum cenazeye, taziye, ben de düğüne gidiyorum ama gidebildiğim kadar gidiyorum. Belediye başkanıyım efendim her yere gideceğim. Hayır, böyle bir şey yok. Görevini ihmal ederek bu mümkün değil. Hiçbir şekilde mümkün değil. İki türlü belediye başkanı var. Biri sağda solda dolaşan, biraz önce söyledim. Bir de işinin başında çalışan belediye başkanı. Ben geçmişte bir gün 15 yıl bir gün tatil yapmadım. Çoluk çocuğumu alıp bir tarafa gitmedim. Geçmişte her cumartesi, her pazar çalıştım. İstisnasız. Yeter ki il dışında olmayın. İşte onun için bir şeyler üretebildim. Onun için o belediye hiç borç almadan belediyenin bütçesiyle bu kadar işi üretebildi. Projelerimizi de biz kendimiz yaptık. Ben inşaat mühendisiyim. Bir mimar arkadaş buldum, elektrik mühendisi aldım, makine mühendisi aldım. Belediyenin tüm projelerini, gördüğünüz o projeleri biz ürettik. Ne oldu? Projeye vereceğimiz paralar kasada birikti. Yatırım olarak sizlere döndü onlar. Ben tekrar göreve gelirsem göreceksiniz. O bütçeyle nasıl harikalar yaratılır, neler yaşama geçilir gerçekten göreceksiniz. Onun için bana oyunuzu verin, bana oy devşirin, el birliğiyle gelelim. Şu kısacık ömrümüzde iz bırakalım, Yenişehir'de bizden sonra olanlara hizmet bırakalım, hizmet edelim. Yaptığımız projeler yüzyıllarca bu kente hizmet etsin. Çok teşekkür ediyorum, afiyet olsun.